Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Bu videoda Arduino öncesi temel elektronik eğitim ve deney setinin 10. deneyi olan buzzer kullanımını yapacağız. Buzzer'ın ne olduğunu kitabımızda öğrenmiştik ve deney setimizde de bir adet buzzer var. Şimdi bunun nasıl kullanılacağını deneyimleyelim. Hemen devre şemamıza gelelim. Devre şemamız yine basit. Pilimiz var, butonumuz var, buzzer'ımız var. Pilin pozitif hattı butondan geçerek buzzer'a bağlanıyor. Buzzer'ların da artısı eksisi vardır. Özellikle devreli buzzer'ların, aktif buzzer'ların vardır. Ondan da birazdan kısaca bahsedeceğim. Buzzer'ın negatif hattı da pilin negatif hattına bağlanıyor. Bu kadar basit. Devre kurulumumuz da breadboard üzerinde bu şekilde. Pozitif hattımız butona geliyor. Butondan çıktıktan sonra buzzer'ımızın artı yazan kısmına geliyor. Diğer bacağı da doğrudan bir bağlantı kablosu negatif hattan pile geri dönüyor. O zaman hemen devre kurulumuna geçelim. Breadboard'umuz, günün kahramanı buzzer'ımız ve butonumuz var. Birkaç da bağlantı kablosuna ihtiyacımız olacak herhalde, değil mi? Hemen her zamanki gibi butonumuzu yerleştirelim. Buzzer'ımızı yerleştirelim. Buzzer'ın üzerinde böyle bir etiketle karşılaşabilirsiniz. Üzerinde ne yazar? Remove seal after washing. Yani yıkadıktan sonra etiketi sökün diyor. Biz de sökelim. Çünkü elektronik devreler montajlandıktan sonra bir yıkama işleminden geçirilirler ki temizlenirler. Bu süreçte buradan içeriye, buradaki deliğinden içeriye su kaçmasın diye böyle bir işlem yapılır. Buzzer'ımızı kontrol edersek bacakların arası epey geniş ve 4 genişlikteki aralığa sığıyor. Yani aradaki iki tanesi boş kalıyor. Onu bacaklarımızın nereye bağlı olduğuna dikkat edelim. Artıyı ben sol tarafa getirdim. Şimdi buradaki bacak nereye? Negatif hatta bağlanacak. Yani buzzer'ımızın eksisi. Pozitif hattan butona bağlıyoruz. Ki butona bir elektriğimizi alalım. Buton çıkışını da buzzer'ın artısına bağlıyoruz ki buzzer'ı kontrol edebilmiş olalım. Bu kadar. Devre kurulumumuz tamamen bu kadar. Pozitif hat butona geliyor. Butondan çıktıktan sonra buzzer'ın artısına geliyor. Buzzer'ın eksisi de negatif hatta geliyor. Hemen pil ve pil bağlantı kablomuzu alıp birbirine takalım. Ve devremize güç verelim. Butona bastığımızda ne olacak? Ses çıkacak. Bip bip.
Aktif buzzer'ın olayı budur. Hiçbir devreye ihtiyaç duymadan kendi biplemesini kendisi yaratabilir. Çünkü bunun içinde küçücük bir osilatör devresi var. Aslında bunun içinde küçücük bir hoparlör. Hoparlör de bağlı küçücük bir devre var. O devrede gerilimi aldığında bip sesini kendi kendine çıkarabiliyor. Bir de pasif buzzer'lar var. Onların içinde sadece hoparlör var. Hoparlör derken tabii normal konuşma gibi sesleri çıkartabilecek hoparlör değil. Yüksek frekans ancak bipleyebilir. Başka hiçbir şey yapamaz. Bunlara aktif buzzer adı verilir. Aktif buzzer kendi bipini kendi çıkarabilen buzzer'dır ve aslında devreyi basitleştirmek için kullanılır. Sonuçta yaptığımız devrede farklı farklı tonlar kullanmak yerine sadece bir standart bip sesine ihtiyacımız varsa ve bunun için bir osilatör devresi, yani frekans üretici devre kurmaya üşeniyorsak veya devrede yerimiz yoksa doğrudan bir aktif buzzer satın alarak devremize bunu bağlıyoruz. Gücü gönderdiğimiz gibi, led yakar gibi aslında, gücü gönderdiğimiz gibi bip sesi çıkıyor. Ki buradan sesin bazen değiştiğini görebilirsiniz. Butonun üzerinde olan gerilim kesintilerinden kaynaklanır bu. Buton da aslında çok da mükemmel çalışmıyor demek ki, değil mi? Bunu da bu şekilde deneyimlemiş olduk. Aktif buzzer da bu. Tekrar söylüyorum. Devreli buzzer diye de geçer. Sağda solda öyle görürseniz şaşırmayın. Bu deneyimizi de burada bitirmiş olalım. İki farklı buzzer tipi olduğunu öğrendik. Ve bunlardan devreli buzzer'ı, yani aktif buzzer'ı kullandık. Buzzer'ların artı eksisi olduğunu da gördük ki burada sol tarafında artı olduğunu göreceksinizdir. Yuvarlağın içinde artı yazar, doğrudan artı yazar. Bunu mutlaka takip edin. Diğeri de eksi. Bu deneyimizin de sonuna geldik. Ben Mete Hoca. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Elektronikte kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.